Değerli abilerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz yeni videomuza, sıfırdan videomuza hoş geldiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. En son gece Paramuna bıraktık çarımızı. Şöyle yetmiş beş level yüzde doksan üç olduk. X P'miz yedi yüz elli dokuz yedi yüz altmış milyon şu an, çok az bir dönüm noktası kaldı artık. üç tane bus aldık. Üzerine bir de yaklaşık bir beş M kadar para kastık. Evet, beş M kadar para kastık. Paramuna gir, Paramuna da, e, on iki saatliğine yirmi M gibi bir tutarla girdik. Arkadaşımız da orada sağ olsun yardımcı oldu. Normalde Paramunu yirmi beş M'e alıyorlar on iki saatliğine. Orada bize yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Hem yayın yapıyoruz vesaire de öyle bir indirim uyguladı bizlere. Normalde yirmi beşten aşağı kimseye yapmıyorlar ne olursa olsun. Şimdi üç bus aldık dedik oradan. Yani şurası hadi, e, burayı sekiz M diyelim. yedi buçuk M diyelim. Neyse yedi buçuk M. beş M'de nakit aldım. on iki buçuk M. üç yüz küsür pot bir bankaya atmıştım. üç yüz küsür bot bankaya atmıştım. E bir de iki yüz de üzerimde var şimdi potlardan. beş yüz tane de pot kasmışız. Yani neredeyse kendini çıkardı. Bir M S atmadı, Raptor atmadı. Ama bizim için güzel. sekiz M'e ben o sekiz M para verip beş M para verip öyle söyleyeyim size. beş M para çıktı sonuçta cebimden. yüzde otuz yaklaşık X kastım on iki saatte. Hem de D C pire var bizde. O yüzden biraz yavaş kasıyor. Güzel. Şimdi ben hızlıca bu çarı yetmiş altı yapmam için ne gerekiyorsa ona bir bakacağım. Görevdir vesairedir. Sizlere tekrardan keyifli seyirler diliyorum. Bu arada like isteyeceğim. Videolarda bu biraz daha önemli aslında artık benim için. E, like atarsanız ve abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Tabii ki bu sizin tercihiniz, size kalmış bir şey. Şimdi videoya geçelim. Haydi sıfırdan asas Akitramız hız kesmeden devam ediyor. İyi seyirler. Pazar çarımıza bir V B'mizi veriyoruz. Draki'den düşürdüğümüz sekiz tane de bu. beş tanesini Aoç'tan, üç tanesini Paramun'dan düşürdük. Pazar çarımıza bunları veriyoruz. Şöyle gönderdim. Bunları pazara koyacağım. Ekstra olarak pazar çarını da ekranını ayarladım. Onun da pazarından itemler çekildikçe vesaire sizlere daha sağlıklı bir video içeriği sunmak istiyorum. Çünkü onlara da tam olarak gösterelim. Ne kaç paraya gidiyor. Benim ağzımdan değil de direkt videodan görün. Ben öyle olmasını istiyorum. Şimdi ben pazarı kuruyorum. Akabininde devam. Canlar ben yine A O C'ye gideceğim. Şu an saatimiz sıfır iki sıfır yedi. A O C'ye başlayalım. Potumuzu vesaire her şeyimizi alıyoruz. Bu sefer atak kağıdı da aldım. bir sekiz yüz falan tuttu atak kağıdımızda. Bir yandan da canlı yayındayız artık YouTube'da.
Ben A O C geçeyim. Kaydı tekrardan açacağım. İyi seyirler şimdiden. A O C slotumuza geldik. Saat tam dört, oyun saatiyle sıfır dörtte giriş yapıyorum slota. Bir gelişme olursa aktaracağım. İnşallah hızlı hızlı gelişmeler olur. Devam. Şu an oyun saatimiz iki geçiyor. İlk busumuzu aldık. Hayırlı olsun. Devam. Güzel. Acilen A O C slotundan çıkmam gerekti. Şöyle on on iki dakika durdum. Bir tane bus aldık. Neden çıkmam gerekti? Çünkü saat altıya geliyor. Ben dün Rift'i yapmayı unuttum. Şu Rift'e gireyim hızlıca. Ondan sonra A O'da devam edeceğiz. Haydi Rift içinde gene kaydı açarım en sonunda. Bitirdik Rift'imizi. yetmiş sekiz tane alabildik. Maalesef kötü geçti biraz. <clears throat> Toplam bakalım kaç tane oluyor. Şöyle bir Maradona düşelim. Yarın artık Ultra'daki box'ımızı alacağız. iki yüz otuz bir tane oldu. Şöyle bir tekrardan ödüllere geleyim hemen. iki yüz elli olması lazım. Aynen iki yüz elli tane yapınca alacağız tekrar. Devam edelim. B D V girdik ama B D V'miz maalesef boş B D V. Şöyle bırakacağız altı R'mi. Kağıt alacağız. Sonra devam. Bir level almak istiyorum artık. Şu boss'u çağırdık, Barbatos'u. Bunu hemen kesiyoruz. Sonra görev yapacağım. Level kasmamız lazım. Çünkü yetmiş yedi olup hem okçunun da yetmiş skillini kullanmam lazım. Lazım oluyor yetmiş skill'i. Ton attım hemen. Şöyle arka gittim. K T G'ye de buradan selam olsun. Onunla bayağı eğlendik vallahi C Z'de. Fora sonra bas. Ben şimdi bu görevlere geçeyim. Sonra sonra devam edelim. Geldik Orabas'la bu verdiği neydi şu bu forası yapmaya. Sağ olsun K T G de yardımcı oluyor arkadaşım. Hızlı hızlı bunu yapıyorum ben. Bitirince tekrardan N P C'ye gelince açacağım kaydı. Devam. Böyle geldim, görevi teslim ediyorum. Back fullmüş. Hmm, pardon. Ulan Magic Bag aldık. Yine bu üstümüzü fulllemeden rahat edemiyoruz ya. Şimdi aldım bu sefer. Tamam. Şuradan ok da alalım.
Devam. Bir görevi verdik. Bu sefer de Amon kestirecek bize. Şöyle Eslant Estrange'ye geçelim. Layba. Şuraya bir bakayım. Ters taraf. Tamam aynen bu şeyin oradaki ya, içerideki. Şuradan aşağı ineceğiz. Ben hemen yanına gideyim onun. Açayım videoyu. Buraya Kaluga'dan da gelebilirsiniz bu arada. Kaluga'dan daha kolay gelir hatta buraya. Şimdi fark ettim. Hemen keselim şu boss'u. Bunların verdiği eksiler vesaire güzel. Şöyle C Z'ye geçelim tekrar. yüzde beş, yüzde ona doğru atar. Aynen güzel. Batfin'le Vepar keseceğiz. Elmorat Eslant'a gidiyorum ben o yüzden. Haydi devam. Bir boss'umuzu daha kestik. Onu da teslim edelim. Şunu da oraya gitmişken bilerek kestim ki lazım olacak ileride. Şimdi Astaroth'la Cameo keseceğiz. Elmorat Eslant'ta. Bunları keseyim ben, devam edelim. Sizlere de şöyle göstermek istedim dostlarım. Bu Fierce Red Dragon Nightmare'ların oradaki Felankor boss'u var ya. Onu kestim. Chatleri yapıyorum. Level almamız lazım. Levelde geri kalınca hiçbir şey olmuyor yani. Mantıklı olmuyor. Lan diyorum bir şeyler keseyim ama diyorum önce ben level kassam daha kolay keseceğim. E finalde level de kasmam lazım. Ben diyorum o zaman en iyisi level kasayım. Şimdi o yüzden mantık olarak buna geldik. Bak anahtar görevini de yapacağım. Onu da üzerime aldım. yüzde yirmi dördüz şu an, yetmiş altı level olduk bu arada. Zaten paylaşmışımdır yetmiş altı olduğumuzu. Şimdi ben devam edeyim. Şu chatleri yapa yapa yetmiş yedi olacağım diye tahmin ediyorum bugün. Bakalım, haydi devam. Sonunda ellişer tane Apostu da kestik. ellişer tane Aposto Derviş de kestik. Vallahi zorladı bu görev beni biraz ama o yapacağız ya. Hepsini tek tek böyle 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 yapacağız. Haydi devam edelim. Şöyle teslim edeyim ben görevi. Bunlara H P veriyor zaten. Belki indi için işte işe yarayabilir. Tekrar bu arkadaşı geri götüreceğiz. Ben yapayım, devam edelim. Şöyle ben bilerek önceden çıkardım demiştim yukarıya gittiğimde. Çünkü lazım olacaktı biliyordum. Şöyle hiç uğraşmadan bunu direkt veriyoruz. Bunlar da bitti. Şimdi ben biraz daha chat yapacağım. Devam. Şimdi sizlere canlar bazılarınızın bilmediği bir görevi göstereceğim. Normal Pixage ile yapabilirsiniz bunu. Aldım kazmayı. Şurada ezik görevleri yaptığımız, elma verdiğimiz ablamız var ya. Şu an gözükmüyor ama. Yani Menisia'ya geliyorsunuz. Şöyle biri aldığınız görevi. Buraya yürümeyeceğim şimdi ben tekrar. Eslant ışınlanacağım. Özür dilerim, M C'ye ışınlanacağım.
Şöyle geliyoruz. Bunları en alttakinden çeviriyoruz. Sizde örnek veriyorum. Golden Mattock varsa Mysterious Gold orayı seçiyorsunuz. Şöyle beş tane hızlı hızlı. Hmm, bitti mi bu görev? Bitti. Maradon diyoruz. Bende altı tane yok muydu ya? bir, iki, üç. üç tanesinden beş tane mi aldım anlamadım. Random atıyor olabilir. Onu bilmiyorum. on iki buçuk milyon verdik. Onun haricinde hemen bizden tekrar yirmi tane istiyor. <clears throat> Ben de bunlar hızlı hızlı olsun diye şöyle yapacağım. Şurada zaten bir tane Golden Mattock'um vardı. Üstümüze aldık. Ticket Exchange dedik. Sağ ile gönderdik. Şunu kırdırdık abi. Şunu hemen ben seriden yapıyorum şimdi. Bu da çok lazım değil. İstersek bir emek alabiliyoruz tekrar. Ben bir M C'ye gideyim. Şu görevi yapayım. Görev yapmaya devam. Haydi devam edelim arkadaşlar. Şöyle ikinciyi de yaptık görevimizin. Onu da hemen teslim ediyoruz. Zaten gösterdim nasıl yapıldığını. yirmi beş milyon da buradan geldi. Bu N P C'de görevimiz kalmadı zaten, artık bitti. Görev yapmaya devam. Şimdi dostlar görevimizi veriyoruz. Yine chatlerden yapmaya devam. Astrot'la Cameo'yu kestik elli tane. Bunları alıyoruz. Giriyoruz içeriye. Bunları keseceğim. Ondan sonra da büyük boss'u keseceğim. Haydi devam. Şöyle boss'umuzu çağırıyoruz. Geldik Summo'nun dibine. Marbas. Oha lan, çok garip bir boss'muş. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Barkira attı. Şimdi şöyle Marbas'ı kesiyoruz. Bu görev de bitti. elli yedi buçuk milyon X P almaya gidiyorum. Devam edelim. Geldik, görevimizi şimdi teslim ediyoruz. Şöyle elli yedi buçuk milyon X P'mizi de aldık. yüzde altı gibi bir şeye tekabül ediyor. Şimdi Zepar'la Raum keseceğiz. Haydi gidelim. Şöyle geldik. Bu Hunter of Talon'dan da görevi aldım. Şimdi gidiyorum bu görevi teslim etmeye. Ok alacağım iki bin tane daha. Hemen göstereyim size de yerini gerçi. Orada Sandres de var. Hem belki bilmeyenler vardır. Videolarımızı izliyorlardır, bilgi ediniyorlardır. Veya burada chat görevim vardır diyecekler olur. Bakın burada Hunter Talon var. Bu liman görevlerini açıyor. Hatırladığım kadarıyla. Limanınki komple ayrı da olabilir. Biz şunu yapalım. Hemen şuradan yedi bin tane daha alıyorum üstüme. Görev bitti.
Hunter Holon'a veriyoruz bunları. Bundan sonra Hornet falan biz başlıyoruz. Hadi devam edelim. Şöyle Hornetlerimizi kestik. Dodo'ya gidiyoruz. Hunter Holon'a geliyoruz tekrar. Halo'ya geldik. Halo'ya verdik. Şimdi Tion keseceğiz elli tane. Haydi devam. Arkadaşlar Halo'ya geldik. Şöyle verdik Halo'ya. elli tane de Andi kes diyor. Gidiyorum elli tane Undine kesmeye. Devam. elli tane de Undine kesme görevimizi de yaptık. Şöyle teslim ediyoruz. yirmi milyon X P'mizi alıyoruz. Half Troll Warrior keseceğiz şimdi. Half Troll Warrior'lar nerede bilmeyenler olabilir belki aranızda. Town atıyoruz M C'den. Kaluga'ya ışınlanıyoruz. Uruk Tron'un arkası diyeyim sizlere. Buradan gideceğiz. Aynı zamanda Laiba'daki Uruk Tron slotunun troller var. O kısımdan girdiğinizde zaten görüyorsunuz yeri. Şimdi tekrar ben size Kaluga'dan gitme kısmını gösteriyorum hızlıca. Kaluga'da bu yolu takip ediyorsunuz. Şurada zaten yerin girişi var. Şu kemikten anlayabilirsiniz. Kafatası da artık her neyse o. Geçtik burayı vesaire. Buradaki trolleri falan geçiyoruz. Bu ne lan harbi? Şu an merak ettim. Her neyse. Kulenin oradan girdik. Bunlar troll warrior. Bunların hemen arkasında da half troll warrior'lar var. Bakın bunlar da half troll warrior'lar. Burada keserek yapabilirsiniz görevini. Devam. Şimdi de orada kestik. Bunları da satarız zaten pazarda. Bunları sanmıyorum. Bunları değil ama bunları satacağız pazarda. Şöyle buranın son chat göreviydi bu. Buranın chatleri komple bitti. Ben şimdi Aska'da Goblin Köyü'nün chatlerini alacağım. Onları yapalım. Devam. Görev yaparken şöyle kaosa girdik. Kaosumuz önemli. Sonuçları paylaşacağım sizle. Arkadaşlar bitti kaos. Kötü kaostu. Gerçekten kötü bir kaostu yani. Bir aralar birinciydik falan, sonra düştük bayağı. Bilmiyorum ama ben bunların temiz olduğunu düşünmüyorum ya. Ben bu adamların temiz olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Herkesten bahsetmiyorum tabii ki buradaki ama belirli kişilerin temiz olduğunu düşünmüyorum abi. Kırmızı kutu mu alacağız? Kırmızı kutu aldık. Peki atalım buraya. Devam.
Canlar, şimdi biz Darkstone taksiye giriyoruz. on iki saati yetmiş eme. Bakalım bizim için bu Darkstone taksi nasıl olacak? Vallahi Mukala nickli arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Blackboard klanı güzel seri seri takır takır kesiyor abi. Biz de buraya girdik. Yani rakam da güzel. Göreceğiz bize getirisine. D C Premium'umuz var. En güzel slot Darkstone diyorlar. Onun harici kimse slot söylemiyor yani. Paramın Brahman hikaye. Darkstone en iyisi diyorlar. Bakacağız. Ya mob başına yüz altmış üç K, yüz altmış üç K X geliyor. Ekstra olarak ben burada bir B D V kağıdım var. Hepimizin alabileceği bir kağıt. B D V kağıdını da basacağım. yüz seksen altı geliyor şu an. on iki saatlik veriyi sizlerle paylaşacağım. Haydi bismillah diyorum. Başladık Darkstone taksimize. Biz burada üstümüzü sıfırladık. beş yüz altmış milyon X P ile girdik aynı zamanda. Ve üstümüzü komple slotta sıfırladık. Verilerin hepsini aktaracağım. Haydi başlayalım Darkstone taksiye. Devam. Bugünümüzün ilk Draki hakkına girdik. Şöyle bir tane Weapon Breaker aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Ben mob kesmeye devam ediyorum. Bir tane V B aldık. beş tane de Shell aldık. Bir de Draki Commander Badge'imiz var bir tane. Onu da şöyle atalım şuraya. Şimdi bunları bankaya atıyorum. Darkstone'a devam. Şimdi on iki saatlik Darkstone taksimizin on iki saatliğinin sonuna geldik. Bu takside biz ne kazandık? Bir tane M S'miz var. dört yüz tane pot geldi. dört yüz tane potumuz var. Bu F P'leri ben satmıyorum. F P'leri basacağım. Bir tane Raptor'umuz var. Bir tane besimiz var ve bir tane busumuz var. Ekstra olarak biz buraya girdiğimizde yüzde elli ortalamasındaydık. on iki saatte diğer yüzde elliye ulaştık. Zaten siz kayıtlardan görürsünüz az çok. Tam hatırımda değil ama ben size şöyle X P göstereyim. yetmiş altıydık. yetmiş yedi level olduk ve şu an beş yüz otuz altı milyon X P'miz var. Abi slotta inanılmaz X kasıyoruz. Ayrıyetten benim X premium'um yok. Ben D C premium'la kasıyorum slotta. Ben bu slotta D C premium'la kasıyorum. Ve vallahi arkadaşların eline sağlık. Yani Mukela inanılmaz güzel tık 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 D S kesiyorlar abi. Vallahi ben Dark Soul'u çok beğendim. Yani çarı buraya alacaksın. Vereceksin parası neyse. yetmiş M on iki saat. yüz kırk M vereceksin abi yirmi dört saat dursun. Dursun. Neden? on altı M, yirmi altı M, yirmi yedi M. Şurasıyla beraber hadi geçeceklerle illa geçiririz bir şey. yirmi yedi M dedik. Şuraya otuz M diyelim. yirmi yedi otuz M. dört yüz tane pot dedik.
otuz M, iki M de bunu koy, otuz iki M, otuz dört, otuz beş M, yani otuz beş M geri dönüş. Yarısını zaten geri döndürdü slot. E ve bana yani şöyle bir olay da var. Yani inanılmaz e- eks kastık abi. Ben çok beğendim. O yüzden ben buraya bir e, çara verdiğim I B'lere iki tane I B satmıştık artı altı. Geçen videoda basmamıştık, satmıştık onları. Onun parasını da vereceğim. Bir on iki yirmi dört saatlik Darkstone taksimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu yirmi dört saatlik Darkstone takside biz ne kastık? yetmiş altı level yüzde elli olarak girdik. dört beş yüz altmış milyon X P ile girdik. Şu an toplamda bir nokta sekiz milyar X P kastık. Bize D C pire var. D C pire ile kastık bu X P. bir nokta sekiz milyar X P kastık abi. yetmiş altı leveldik, yetmiş sekiz olduk. yüz seksen milyon yüzde on iki olduk. Onun haricinde de otuz beş milyon nakit kastık. otuz beş M nakitimiz var. B E S ile otuz altı M. Şunla kırk bir M. bin tane potla kırk altı M diyelim. otuz beş K'dan kırk altı M. on M'de düz bunu sayalım. elli altı M'den nakit para kastık. Yani seksen M'e seksen M diyelim. Yani buradakiler. Bir de bankada, özür dilerim. Bankada benim F P'lerim var ekstra olarak. Bankada bir kasa dolusu F P var. Onları da upgrade edeceğiz. Rogue ve Warrior. Bir de bir elli tane falan. Oradan da işte hani hesabında orada da gene bir üç dört M var. kırk M desek yani altmışa düz vuruyoruz. Biz şu anda kastığımız parayı altmış M para kasmışız buradan. Onun haricinde de bir nokta sekiz milyar X kasmışız ve bunu D C Pire ile yaptık. Amblem yoktu. Çoğunda şu high level border'ımız yoktu maalesef ki. Arkadaşlarımıza tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Bize çok rahat bir X P kasma serüveni yaşattılar. Burası çok güzel. Ben sevdim. Parası da yüz kırk M ama paraya harbiden değiyor. elli M'i de geri verdiğini, altmış M'i geri verdiğini düşünürsek seksen M gibi bir masrafı oluyor bize. seksen M'e iki milyar X P yakın kasıyoruz. Ki X P ile çok daha farklı olur. Çarı alacaksın abi, koyacağım buraya, devam. Bak video çekerken bir tane daha bes attı Chaos Dreams'e mesela. Durumlar bu şekilde. Ben şimdi gidiyorum, günlük Draki haklarımı yapacağım ama burayı çok ve çok beğendim. Ekstra olarak burada yetmiş ve yetmiş iki skillimizi de açmış bulunduk. Haydi şimdi gidelim. Etkinliklerimizi yapalım. Sizlere iyi seyirler. Darkstone'un özeti bu şekilde. Bir tane de M S'miz var, ona gireriz şimdi. Sizlere iyi seyirler canlar. Şu boss'umuzu kesiyoruz. Çok iyi oldu bu arada. M S yapma süremiz de artık okçu olduktan sonra beş dakikaya indi. Normalde on iki on üç dakikada yapıyorduk M S'yi. Güzel. Haydi devam. Drakilerimizi bitirdik. Drakilerden bir şey alamadık. Sadece şu üç tane şele aldık. Onun harici bir drop'umuz yok. Şimdi de etkinliğimize girdik. Rift'e girdik hemen bir partiye. Şimdi de Rift'lerin sonucunu da paylaşacağım size. Rift'ten zaten daha öncesinde iki yüz otuz bir tane vardı burada. Bunun üstüne ekleriz. iki yüz elliye tahminimce bir tane Old Draki alırız. Haydi devam.
Riftimizi bitirdik. Çok verimli bir rift değildi ama olsun. Yani önde falan duranlar vardı. Şöyle iki yüz doksan dokuz tane riftimiz olacak. Şimdi bununla da hemen gidiyorum. Old Draki Box'ımı alıyorum. Pazar çarımızı zaten bire sokmaya çalışıyorum. Direkt pazar çarından vereceğim. Ben hiç birden çıkmayacağım. İnşallah X J R'mize de girebiliriz. yetmiş sekiz leveliz ama bakalım. Şu an için her şey seride güzel ilerliyor. Haydi devam. Şöyle geldik. Exchange diyoruz. Buradan iki yüz elli taneye Old Draki Supply Box'ımızı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir item daha katmış olduk hanemize. Şimdi burada ben gidiyorum biraz C Z'de farm yapayım. Ondan sonra video zaten sonlandırırım. Artık YouTube çok bekledi. Benim elektrik kesintim vesaire vardı bayağı bir süre. Kusura bakmayın tekrardan bu arada. Anca yavaş yavaş toparlayabildim. Şimdi geçiyorum ben C Z'ye. Birazcık farm atayım. Ondan sonrasında zaten videonun sonunu getireceğiz. Haydi iyi seyirler tekrardan. Devam. Şöyle troll'e geldim. Ön kapıda çok fight var. Karuslar basıyorlar avucun o tarafı. yirmi geçe troll'e geldik. Şöyle bir, bir slot kestim sadece zaten. Ve ölüyor muyum? Ölmedik. Ama ton atabiliriz. Şöyle çıkacağım geriye. Sticks'imiz yok. Keşke olsaydı. İyiydi. Mecbur ya ton atacağız ya buralarda dolanacağız biraz. Öf, şu hasara bak. Vallahi kıyıdan kıyıdan biz farmımızı atacağız ama o çocuk gene dönecek, gelecek. Bize saldıracak. Ona ayık olmamız lazım. Bir de küçülmüş geliyor, göremiyoruz. Buralarda biraz karışık. Hiç ona ölmesek iyidir ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi slot güzel dönüyor çar. Şunu keseyim en azından lan. Ha, tamam. Tamam, sorun yok. Şimdi ben slota bir daha yürüyorum. Şu anlık buradayız. Dakika sayacı var zaten. yirmi geçe girdik slota. Bir tane T S'miz var. Bir de shell attı bir tane. Haydi devam edelim. Hobgoblin'i boş gördüm. Bir slot yola git, yolda giderken. Allah Allah, ne oluyor Hobgoblin? İki kutudan arka arkaya bes buz attı. Güzel oldu bizim için. Teşekkür ederiz Hobgoblin'e. Ama bizim kısmetimizmiş diyeceğim artık yani. Başka ne denir ki buna? İki tane buz aldık. Daha trole giderken. Ben biraz burada takılayım. Daha çok bir şey vermez bu slot ama bakalım, belli de olmaz. Haydi devam. Biraz darlıyorlar. Şöyle elli altı geçiyor saat. yedi tane T S kastık.
Biraz nakit falan. Onda da pot aldım zaten. dört yüz beş yüz K'da nakit kasmıştır. Şimdi Balrog'a gireceğiz. Aynı zamanda da artık klanımız var diyelim. Farm klanına giriyoruz. Arkadaşlar da hiç kırmadı. Direkt kabul ettiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Artık bu klandayız canlar. Şimdi devam edelim. Balrog kesiyoruz artık. Canlar. Vallahi ilk drop'umuzu attık. Dragon ayaklık attı hem de. Güzel sekiz kişiyiz. Valla bizim için çok güzel bir item. Arkadaşlar da yeni yeni tanışıyoruz hepsiyle. Artık Balrog'dayız. Buralardayız. Güzel de bir klanımız var. İnsanların da hepsi güzel insanlar, efendi insanlar zaten. Hayırlı olsun bize. İlk drop'u aldık. Hem X de kasıyoruz burada aynı zamanda. D S'den daha çok X veriyor burası bize. Haydi devam edelim. Yan çarımıza verdik itemleri. Şimdi satışı için ona geçeceğiz. Orada pazar kuruyorum. J R'ye tıklayacağım hemen. Devam edelim. Vallahi bu J R işi nasıl olacak bilmiyorum. Hiçbir şekilde çekmiyor yani. Karuslar sayıları az. Z ikide daha fazlalar ama Z iki de çekmiyor. Anlayamadım. Videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani güzel bir bölümdü. Güzel X kastık. Artık bir klanımız var. Only King klanındayız. İnşallah da uzun soluklu olur. Artık oturmuş belirli farmlarımız olacak. Ya karakter gelişimi için bizler için çok daha iyi oldu. Ya hem yani klan solo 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 zor. Bir yerden sonra klana girmemiz gerekiyordu. Bizim için de güzel bir hayırlı bir klan olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir like atmayı unutmazsak ve izleyenlerden abone olabilirseler çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yeni bölümde saygılar, sevgiler.